Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İstikbal-i kıble meselesinde devam ediyoruz. Delilu iştirat istikbalil kıble. Kıbleye dönmenin şart olmasının delili. İstikbalul kıble şartın min şuruti sıhhati salat bil kitap ve sünneti vel icma. Şimdi kıblenin namazın sıhhat şartlarından bir şart olması, kıbleye yönelmenin kitapla, sünnetle ve icma ümmetle sabittir. Femmel kitap, kitaptan delili fekavluhu teala kad nara tekallube vecike fissema. Şu ayet-i kerime, kad nara, biz görüyoruz, tekallube vecike fissema, senin semada yüzünün dönüşünü, yüzünü çevirmeni, yani böyle bir şey bekleyerek semayı gözetlemeni görüyoruz. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Bunu görüp bundan dolayı onun senin beklentine, talebine icabetle senin yüzünü razı olduğun bir kıbleye çeviriyoruz. Çeviririz. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. O halde yüzünü Mescid-i Haram canibine dön. Şimdi şu ayet-i kerime Bakara suresinde, bu Bakara 144'tür. Buradan itibaren çoğu ayetler, bir ayet grubu bununla ilgilidir. Kur'an'da önemli bir yer tutuyor. Bunu tefsir derslerinde bu ayetleri işledik. Oradan bakarsınız. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde yaklaşık 16 ay kadar bir süre Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kıldı. Burada hem orada ehli kitaptan Yahudiler vardı, hem bir derece onların da ülfet etmesi için ve hem de o Allah'ın hikmeti işte kıbleyi değiştirerek imtihan edecek insanları ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a da Kabe'ye dönme şerefiyle şerefini ona verecek. İşte bunları da göstermek için daha bunlar gibi çok hikmetleri var. Uzun işledik o ayetlerde, oraya bakın. Evvela 16 ay kadar Mescid-i Aksa'ya dönüyordu.
Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam istiyordu ki kıblesi Kabe olsun. Oraya döndürülsün. Bu herkese verilmemiş bir şeydi ha, bir nimetti. Bunu Rabbinden istiyordu. Hem o Yahudi'ye muhalefet etmek istiyordu. Onlarla beraber aynı yöne dönmek istemiyordu. Fakat emir gelmeden hareket edemiyor. Resulullah vahiyle hareket eder. Peki bu gösteriyor ki Mescid-i Aksa'ya dönme Allah'ın emriyle oldu. Ama bakın bu emir Kur'an'da mevcut değildir. Mescid-i Aksa'ya dön emri Kur'an'da yoktur. Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a dönme emri Kur'an'da var. Bu hadis inkarcıların aleyhinde bir hüccettir yani. Demek ki dinde ayet veya hadis diye bir ayrım yoktur. Allah'ın emirleri Kur'an'a girmeden doğrudan hadisle de sabit olur. Hadisler de bir vahiydir. Anlaşıldı mı? Çünkü Resulullah kendi rızasıyla, kendi isteği, tercihiyle Mescid-i Aksa'ya dönmüyordu. Arzu ediyordu ki Kabe'ye dönsün. İşte Cebrail Aleyhisselam'a da söylemişti bunu. Ben arzu ediyorum keşke yani Kabe'ye dönsem diye, yani Allahu Teala'nın öyle emretmesini arzu ediyordu. Cebrail Aleyhisselam dedi, ben abdim dedi, benim elimde bir şey yok, sen Allah'a kerimsin. Sen dua et ona. Vahyi bekler halde Resulullah hani Cibril semada nüzul ediyor ya, semada hani Rabbim şey yapar mı, gönderir mi diye onu bekliyordu. Gözü semada dolanıyordu. Demek diliyle de değil mi? Rabbi halini bilir, onun arzu ediyor. Dedi Allah kad nara tekallube vecike fis sema. Senin yüzünü o semada döndürdüğünü görüyoruz. Felenuvelliyenneke kıbleten terdaha. Razı olduğun kıbleye seni çevireceğiz. Fevelli vecheke şatral mescidil haram. Artık yani bundan sonra Mescid-i Haram canibine dön. Ve emme sünnetu fekesiratun. Sünnette delili bu da çoktur. Çok rivayetler var. Minha, bunlardan bazısı, yani Resul-i Ekrem'in Mescid-i Haram'a döndüğü zaten tevatür haddinde rivayetler var. Misal olarak verdikleri şu kıblenin ilk Mescid-i Haram'a dönüşüyle ilgili, doğrudan bununla ilgili olan bazı hadisleri misal veriyor. Yoksa delili daha pek çok hadistir. Minha ma ahracehul Buhari ve Müslim an Malik an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Ömer.
Biri bu hem Buhari hem Müslim'in ihraç ettiği sahabe, ravi sahabe de Abdullah İbni Ömer, ondan naklettiği şu hadis ki kal beynemen nas fi salati subhi bi Kuba. İnsanlar Kuba'da sabah namazındayken İzcâehum atin, biri geldi. Fekal dedi inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kad unzile aleyhi'l leylete. Dedi Allah Resulüne bu gece ayet nazil oldu. Ona vahiy geldi. Ve kad umira en yestakbilel kıblete. Kıbleye dönmesini ona emretti. Festakbiluha. Siz de oraya dönün. Yani Kabe'ye doğru dönmesi emredildi. Oraya doğru dönün. Namazdayken bunu söyledi insanlara. Ve kâne vucuhum ile Şam. Onların yüzleri o vakit Şam'a doğruydu. Yani Kudüs'e doğru çevrilmiş. Şam denilince Şam'ın esası merkezi Kudüs'tür. Anlaşıldı mı? Mescid-i Aksa orasıdır. O ortasıdır, merkezidir. Onun civarıyla olan bölge hepsine Şam denir. Kudüs merkezli. Anlaşıldı mı? Yoksa Şam, Suriye'nin şu anki başkentine biz Şam diyoruz, orası değil. Onun adı Dimeşk'tir. Şam bölgesi içindedir. Suriye'nin hepsi Şam bölgesidir. Anlaşıldı mı? Hatta o Şam bizim bu Urfa'yı, o Diyarbakır, Mardin, oraların hepsini içine alır. Şam dediğimizde. Anladın? Bölgenin adıdır. Suriye'nin başkentinin adı Dimeşk'tir. Yüzleri Şam'a dönüktü. Festedaru ilel Kabe. Hepsi namazda Kabe'ye döndüler. Ve ahraca Müslim an Enes enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusalli nahve Beytil Makdis. Yine Müslim Enes'ten ihraç etti. Resulullah aleyhissalatü vesselam Beytül Makdis'e doğru, yani Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılardı. Fenezelet. Bu ayet nazil oldu. Kad nara tekallube vecihke fis-sema felenuvelliyenneke kıbleten tardaha fevelli vecheke şatral mescidil haram. Femerre racul min Beni Seleme. Beni Seleme'den bir adam geldi. Az önceki şey Kuba, bu da yani Kuba'da ama Beni Seleme'den geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ayet geldiğinde namazda o Beni Seleme'deydi. Beni Seleme mescidindeydi. Şu Mescid-i Kıbleteyn dediğimiz mescitte öğlen namazındaydı. Bu haberin onlara ulaşması bu vakitte oluyor. Tamam mı? Az sonra onu diyeceğim. Beni Seleme'den bir adam geldi. وَهُمْ رُكُعٌ فِي salatil fecr. Onlar sabah namazında ruku haletindeydiler. Vakat sallu rekaten, bir rekat kılmıştılar. Fenada, nida etti. Ela innel kıblete kad huvvilet. Dedi dikkat edin. Kıble değiştirildi.
Femalu kema huve nahvel kıble. İşte hepsi namazda kıbleye doğru, Kabe'ye doğru döndüler. İlâ gayri zalik minel hadisi sahihata, bunlar gibi çok hadis sahihler var. وَقَدْ اَجْمَعَ الْمُسْلِمُونَ عَلَى اَنَّ اسْتِقْبَالَ الْقِبْلَ شَرْطٌ مِنْ شُرُوطِ صِحَّةِ الصَّلَاةِ. Ve bütün Müslüman alimler de kıblenin namazın sıhhat şartlarından bir şart olduğunda icma ettiler. İcma da kat'i bir delildir. İnkarı dalalettir. Kitap, sünnet ve icma ümmetle sabit oldu. Şimdi şu kıble ile ilgili hadisler hakkında bir şey söyleyeyim. Şimdi hadislerde hangi namazda kıbleyi değiştirildi? Kıblede insanlar hangi namazda iken işte birinden diğerine değiştiler? Vakti hususunda gelen, söyleyen kimseler hususunda o haberi getirenler hakkında ihtilaflar var. Fakat bunların hepsi sahihtir. Çünkü ayrı ayrı hadiselerdir. Bütün sahabe hepsi Resulullah'la beraber değil. Resulullah namazdayken Beni Seleme'de, onların şeyde Resulullah'ın akrabalarıdır. Orada bir ziyarete de gitmiştir Resulullah. Öğlen namazını kılarken şey geliyor, vahiy geliyor namazdayken bu ayet gelince hemen kıbleyi değiştiriyor Resulullah namazdayken. Hemen oldukları halde bak namazı bozmuyorlar. Buraya da dikkat edin. Namazı bozmuyorlar. Hemen Resul-i Ekrem dönüyor, kıbleye doğru dönüyor, Kabe'ye doğru böyle safın arasından öne geçiyor. Sahabe de hemen oraya doğru dönüp arkasına saf alıyorlar. Namazı bozmuyorlar. Onun üzerine bina ediyorlar. O namaz iki kıbleye kılınan namazdır. Anlaşıldı mı? Bura önemli bir nokta, az sonra onu işleyeceğim. Şimdi bu olduktan sonra Allah Resulü bunun haberini gönderiyor. Şimdi bazı rivayetlerde var sabah namazında, burada dediği gibi Kuba'da sabah namazında bu haber geliyor. Tamam mı? Bazı rivayetlerde ikindi namazında geliyor. Tamam. Bunlar ayrı ayrı mescitlerdir. Rivayetlere bakarsanız hepsini rahat yerine koyarsınız. Medine'nin içinde olanlar var, Medine'nin dışında olan rivayetler var. Medine'nin dışındaki kimselere haberin ulaşması, bu haberin ulaşması sürüyor. Anladık mı burayı? Onun için haberi getirenler de farklı farklı kimselerdir. Söyleyenler farklı çünkü olay farklıdır. Tamam mı? Şimdi burada yalnız şu hadislerin kıble mevzu haricinde çok bize ifade ettiği faydeler var.
Birincisi, bak Allah Resulüne ayet geldiğinde namazı bozmadı. Evvelki namazın üzerine bina etti. İptal olmuyor o evvelki. Çünkü evvelki de Allah'ın emridir, sonraki de Allah'ın emridir. Değişen bir şey yok. Mümin Allah'ın emrini yerine getirmekle mükelleftir. Allahu Teala emrini orada değiştirebilir. Kulun ubudiyeti değişmiyor, din değişmiyor. Din Allah'ın dini. Evvelki yaptığı yanlış da sonraki doğrudur değil ki. Allah'ın neskhetmesi hükmün zamanı bittiği içindir. Hükmün nihayetini gösteriyor. Yoksa hepsi haktır, doğrudur. Biri doğru, diğeri yanlış demek değil ki. Kabe'ye dönmek de haktır, şeye dönmek de hak. Mescid-i Aksa'ya dönmek de hak. Allah'ın emri ile olduğu müddetçe. Anlaşıldı mı? Demek ki asıl olan emri ilahiye itaattir. Ubudiyet budur. O sureti zamana, zemine, mekana göre Allah nasıl isterse öyle değiştirir, bir hikmetle değiştirir. Onun işidir o. Anlatabildim mi? Kulu ilgilendirmez. Demek ki bir şeyin nefsül emirde, zatındaki hali önemli değil ubudiyet noktasında. Burada Allah'ın emrine uyup uymaması önemlidir. Mesela bir adam abdestini bozdu mu, abdestim bozuldu mu diye şüphe ediyor değil mi? Okuduk mesela geçenlerde. Şüphe ediyor. Bir şey hatırlamıyor. Bozduğuna dair bir şey hatırlamıyor. Aldığını hatırlıyor. Ne deniyor? Fıkhen burada abdestlidir. Değil mi? Resulullah dedi ki biriniz namazda yerlendiğinden hani tereddüt etse bir koku veya ses duymadıkça namazını bozmasın. Ama nefsül emirde belki bozulmuş olabilir. Öyle değil mi? Ama o seni ilgilendirmiyor. Bunun esası şudur. Biz ehl-i sünnet diyoruz ki bir şeyin ahiret noktasında Allah indinde güzellik veya çirkinliği, şu teklifi amellerimizin güzellik veya çirkinliği Allah'ın emrine ve nehyine bakar. Emrederse güzeldir, nehyederse çirkindir. Güzellik ve çirkinlik emir ve nehiyle takarrür eder. Tamam. Mu'tezile diyor ki o güzellik ve çirkinlik eşyada zatidir. Güzelse Allah emreder, çirkinse Allah yasaklar. Böyle bir şey doğru değil. Anlaşıldı mı? Bu da onun bir delilidir. İşte onun için Resulullah o namazı bozmadı. Hatta sordular.
Resulullah'a evvelki vefat eden kardeşlerimiz kıbleleri Mescid-i Haram değildi. Kabe, Mescid-i Aksa'ya döndüğü halde kıble insanın dinini temsil eder. Onların kıbleleri farklı yerde nasıl olacak diye sorduklarında, onların halini sorduğunda işte ayet geldi. Allah imanlarınızı zayi etmez dedi. O için onun imanınızla yapıyorsunuz onu, değil mi? O iman zayi edilmez ki. Allah ne emrettiyse onu yapıldı. Yaptılar. Onun için bu usul açısından çok önemli bir noktadır. Diğer sahabe de aynı şekilde yaptı. Tamam. Namazın içinde haber namazın içinde gelenler hemen namazın içinde değiştirdiler. Şimdi buraya da dikkat edin. Arada ne kadar zaman geçmiş ayetin nüzulüyle sahabeye ulaşması. Tamam, Resul-i Ekrem'e tam o ayet emir geldiği anda döndü. Ama diğer sahabeye sonradan geldi. Halbuki o anda emir zaten inmişti. Fakat kişiyi demek ki mükellef eden emrin inişi değil, nefsül emirde inişi değil, ona ulaşmasıdır. Ulaştığında mükelleftir demektir. Bu da burada anlaşılıyor mu? Evet. Diğer bir mesele, haberi vahidin dinde hüccet olduğuna delildir. Anlaşıldı mı bak? Gelen bir kişi haber verdi, dedi kıble değişti. Herkes kıblelerini değiştirdiler. Hususan zamanı sahabede haberi vahid çok daha kuvvetli. Ki burada haberi vahid sanki tevatür gibi, çünkü içinde yaşıyorlar, hemen o tarafa döndüler. Sonraki dönemde biraz daha ihtiyat oluyor tevatürle şey arasında haber vahid. Çünkü sahabenin döneminde hemen anında tevatür haddine ulaşamaz ki bir şey. Değil mi? Ama bu bir hüccettir ki dinde haberi vahid de muteberdir. Oldu mu? <clears throat> Bunlar faydalı olan bu hadisten çıkan şeyler. Kıble neyle bilinir? Bu konuda kaldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.